Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani Yıldırım'dan yepyeni görüntüler hazırladım. Çiftimizin özel fotoğraflarından, aşk dolu paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler.